Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda 3ds Max eğitimlerini ücretsiz, sertifikalı bir şekilde alabileceğiniz bir platformdan bahsedeceğim. Önceki videoda 3ds Max programının 2022 sürümünü, lisanslı ücretsiz öğrenci sürümünü nasıl indirip kurabileceğinizi detaylı bir şekilde anlatmıştım. Sağ üstteki kartta bırakırım. İsterseniz o videoya gidip programın kurulumunu falan yapabilirsiniz. Tarayıcımıza geçelim buradan. Arama kısmına BTK Akademi yazdığımızda şurada btkakademi.gov.tr sitesinden basıyorum buraya, açalım. Buraya girişimizi yapalım. İsterseniz kendi oluşturmuş olduğunuz şifrenizle, isterseniz de e-devletle giriş yapabilirsiniz. Hemen girişimizi yapalım buradan. Girişimizi yaptıktan sonra burada BTK Akademi'ye giriş yazıyor. Buraya basalım. Bizi eğitimlerin olduğu siteye yönlendirdi. Arama kısmına yazdığımızda gördüğünüz gibi eğitim buradan çıktı. 3ds Max 2022 temel eğitimi. Basıyorum, açalım buradan. Gördüğünüz gibi 2.3 bin katılımcı şu anda var ve katılım sertifikalı yazıyor. Katılım sertifikalı olması önemli arkadaşlar. En azından bu videoyu açmışsanız bu eğitimlere ilgi duymuşsunuz ya da işte üniversitede kendi bölümünüzle alakalı bu eğitimi görüyorsunuzdur. En azından bu eğitimi alarak bir yerde sertifikanız olmuş olur. Hiç olmazsa bir köşede durur, ileride işinize yarayabilir. Eğitim buradan 7,5 saat gibi bir süresi var. İki kişi yorum yapmış. Zaten yeni bir eğitim olduğu için şu anda katılımcıların şeyi belli. Burada insanların yorumlarına bakalım. Bakalım izlenimleri nelermiş. Bu programın oluşturulmasında emeği geçen başta İzzet Hocam olmak üzere herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Çok faydalı, verimli geçtiğini düşünüyorum demiş burada bir kullanıcı. Bu da aynı şekilde görüşünü belirtmiş. Zaten eğitim yeni geldi platforma, yaklaşık bir ay falandır gelmiş. İleriki zamanlarda insanların detaylıca fikirlerini bu eğitimde göreceğiz. Dokümanlara bakalım. Burada bir PDF şeklinde doküman var. Açıklama kısmı ise eğitime kayıt olan öğrencilerin 3 boyutlu modelleme temellerini öğrenmesini sağlamaktır demiş. Burada eğitimin özeti var. Hedef kitle kısmında. Zaten bu programı genelde öğrenmek isteyen arkadaşlar ya mimarlık okuyordur ya da işte belli bilgisayar programcılığı bölümlerinde veya farklı bölümlerde ona insanlar genelde bu eğitimi merak edip açıyorlar. Dediğim gibi en azından bir sertifikanız olmuş olur. Sağda soldaki sitelerden Sertifikasız öğreneceğinizi en azından burada öğrenmiş olursunuz. Tabii gidip parasıyla alabilirseniz alın. Bu size kalmış bir şey. Ona bir şey diyemem. En azından burada ücretsiz bir seçenek var. Bunları size sunuyoruz. Gördüğünüz gibi eğitimin içerisinde bu şekilde. Son testi de herhalde sınav mı öldü mü? Bakalım bir. Bu şekilde eğitimin içeriği arkadaşlar. Programa katıl dediğimizde hemen katılımımız oldu. Programa başla dediğimiz sürede hemen eğitimlere başlayabiliyoruz. Başta da söylediğim gibi bu programın kurulumunu önceki videoda detaylı bir şekilde öğrenci lisanslı sürümünü nasıl indirip kurabileceğinizi buradan gördüğünüz gibi anlatmışım. Sağ üstteki kartta bıraktım zaten. Başta da orada belirttiğim gibi. O videoya gidip bu programın kurulumunu yapabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Umuyorum ki video faydalı olmuştur. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.